Hanana! Hanana!
Ne var ulu?
Size Memo'dan haber getirmişim.
Ne haberi? Hele tez konuş!
Senin oğlun Memo büyük eşkıya olmuştur.
Uy!
Davaro diye dağlarda nam salmıştır.
Aney!
Bütün eşkıyalar karşısında selam duruyor.
Kurban!
Aha bu paraları da sana yolladı Hano anam, ah.
Allah senden razı olsun! Benim aslan Memo!
Ha Cano'ya da, ah, dur, ah, ah, şunları yolladı.
Ee? Ee? Uy! Sağ olasın! Başka bir haber de etti mi he?
He!
Ee?
Çok yakında geleceğim, Cano'yu alacağım. Hiç tasa etmesin dedi.
Eh, ben dememiş miyim benim oğlum çiğ süt emmemiştir diye? Ulan Ali, akşama gel sana bir çift çorap vereceğim. <laughs> Memo'mu ölmüşüdüm.
Sağ olasın Hano anam. Hadi eyvallah.
Hadi güle güle çoban.
Güle güle.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme gelme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İnim iniminle ölme istemem. İstemem, istemem. Ah, istemem. Acıyıp lütfedip sevme istemem. Acıyıp lütfedip sevme istemem. Akan gözyaşlarımı silme istemem. Akan gözyaşlarımı silme istemem. İstemem, istemem.
Ula beter etmişsen beni Memo. İçime dokunmuştur.
Ya benim Bekir'o? Güya nikahlıydık. Daha eli elime değmemiştir. Muradıma eremeden kelepçeyi takıp götürmüşlerdir dama. Derdim dünyadan büyüktür vallahi.
Kalkın ula hazırlanın! Davaro'nun köyüne gidik! Avradını alıp gelik! Bitsin bu hasretlik be!
Vay siz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz, Davaro ağam, Bekiro ağam köyümüze şeref vermişsiniz.
Hiç telaşa lüzum yoktur. Mala cana dokunmayacağım. Davaro ailesini ziyarete gelmiştir.
Hele önce buyurun bir yorgunluk çıkartın, bir çayımızı için.
Benim acele bir işim var muhterem mi? Arkadaşları iyi ağırlayın ha.
Gözüm üstüne, yalnız bir çayımızı içmeden bırakmam. Ağa da şerefinize kurban kesecek, haber bekliyor ha.
Ee, hadi buyurun öyleyse.
Bekiro, siz çay için, ben Cano'ya gidirem.
Ha. Ayıptır Memo, bir çay içelim kurban.
Yahu ben Cano'ya gidirem.
Dağılın lan, etrafa göz kulak olun.
Buyurun, buyurun ağalar, buyurun.
Bekiro, gitseydi.
Buyurun, şöyle istirahat buyurun hele bir iki dakika.
Yahu bırak otur.
Geçin, geçin buyurun. <laughs> Ramocan! Ağalara birer demli çay hele.
Sağ olasın.
Bekiro, ben Cano'ya gidirem.
Ama çay.
Yahu çayla bir mi? Oh!
Afiyet olsun ağam.
Afiyet olsun ağam.
Size doyum olmaz, bana müsaade.
Vallahi olmaz, hele bir de ayran iç.
Yok, bırak giden.
O zaman ıhlamur içek ha.
Yok içmem, bırak gidem ya.
Ya vallahi bırakmayız seni.
Seni bulmuşak bırakır mı ya? Hele bir lahmacun ye.
Yahu halden anlamıyor musun? Başımdan be! Ben Cano'ya gideyim ha! Aney ben gelmişim ha!
Yiğit Davaro, Memon benim, hoş gelmişsin.
Memo, hoş gelmişsen yiğiden.
Hoş bulduk. Sen içeri git, ben anamla konuşacağım.
Hemen giderim Memo, hemen giderim.
Aney!
Anan kurban sana yiğidim, hasret kalmış hem sana.
Hadi sen de git çeşmeden su getir, çok susamışım.
Evde su var oğul.
O su yetmez, çok susamışım. Yedi sekiz kova getir, hadi koş.
Tamam giderim, rüzgar gibi gidip getiririm.
Yo yo yo! Hiç acele etme, ağır ağır getir.
He.
Allah Allah! Anlamıyor ne cahil karı ya! Oh! Gelirim, Cano! Bekle ha!
Yakında gideceğiz buradan Ayşo.
Nereye ki?
Valla bir polim düşünmüşem. Eğer olursa selamete çıkarık.
He.
Burada nasibimizi aldık. Giderik büyük şehre.
Ya hıyar tarlası?
Bu yer tarlası kim alırsa ona... Yo ben ne derim, sen ona bak. Ben iğne deliğinden Hindistan görmüşüm.
He.
Hmm. Memo'nun ağzından bir öğrenmeye bakar gömünün yerini.
Büyük şehir başkadır Ayşe.
Sahi başka mıdır?
Ha ya.
<laughs> Söylesene.
Valla oradaki hayat...
Ee?
Ters suyu ateşe koy kız, beter özlemişim seni. Hadi.
Ay.
Hadi. Hadi bakayım hadi.
Bu sefer ahd etmişim Cano. Muradımıza ereceğiz.
Erelim Memo'm. Benim de canıma tak etmiştir.
Dur kız. Zaten sabrım kalmamıştır. Allah!
Aa, yavaş ola ayı! Azıttın mı?
Üf, hem de nasıl azıtmışım.
<laughs>
Teslim olun! Hayır! Aa!
Eyvah! Ekmek parası elden gidiyor.
Ne oldu ki herif?
Jandarmalar Memo'yu götürür.
Aa,
Gömünün yerini bir o bilir. Ne yapacağım ben şimdi?
boş ver herif! Sen bir çaresini bulursun babu.
Bulurum değil mi?
He, tabii.
Ya o ekmek parası elden gidiyor.
Ben bir çaresini bulurum.